Peygamber İkliminden Bekir Sağlam.
Rahman ve Rahim Allah'ın adıyla. Hamd, alemlerin Rabbi olan Allahu Teala'yadır. Selat ve selam Peygamber Efendimiz'e, şerefli ailesine ve şerefli arkadaşların üzerine olsun. Değerli kardeşlerim, Diyanet Radyosu'nu dinleyen güzel kardeşlerim, günün aşamalarında hep namaz vardı. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin hayatının merkezinde namaz vardı. Sabahında namaz vardı, öğlesinde ikindisinde namaz vardı. Akşamında yatsısında namaz vardı. Günün aşamalarına namaz mührünü vuruyordu. İçinde kulluk ateşi bulunanların hayatlarında ve hayatlarının aşamalarında namaz mührünü vururdu. Zira onlar namaza vurgundular ve namaz da onları vurur, mührünü vururdu. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem öyle buyuruyordu. Kıyamet gününde yedi sınıf insan arşın gölgesinde gölgelenecekti. O ne çetin bir gündü. Güneşin iyice yaklaştırıldığı bir gündü. Her insan dünyadaki hayatına göre bir halin içine girecekti. Kiminin teri ayak topuklarına çıkacaktı. Bazılarının teri dizlerine ulaşacaktı. Bir kısmının teri göbeklerine çıkacaktı. Kimilerinin ise omuzlarına ulaşacaktı. Bazılarının ise ağızlarına kadar gelecekti. Ter bastıkça basacaktı. Günahların ezikliği güneşle bütünleşecekti sanki. Kul yakalanmış kalmıştı. Kaçacak yer yoktu. Bu hal içinde dünkü hayatının kabusu onu kuşatacaktı. İşte böylesine çetin bir günde Allah'ın gölgelendirdiği salihler vardı. Güzel müminler vardı. Hayatları pırıl pırıl Müslümanlar vardı. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem onlardan bir grubu şöyle tanımlıyordu. Kalpleri mescitlere bağlı olanlar. Onlar öyle bir hayatın sahipleriydi. Mescitlerde kıldıkları namaz, hayatlarının en huzurlu zaman dilimleriydi. Mescitler yeryüzünün en huzurlu yerleriydi. Mescitlerde kılınan namazlar ise hayatın en kutlu, en tatlı halleriydi. Mescitlerdeki namazlara doyamazlardı. Mümin gönüller namazda huşu iklimindeydiler. Gönüller bütünleşmişti, bir derya olmuştu. İmamın okuduğu ayetler bu gönül denen deryada nasıl da dalgalar oluşturuyordu. Bazı dalgalar dev misaliydi, dağ misaliydi. Sanki cümle gönüller ayağa kalkmıştı. Bu ne muhteşem namazdı. Gönüller dalga dalgaydı. Gözler iki pınar, iki çeşmeydi. İşte ırmaklar böyle deryalar oluştururdu. Bu sadece güzel müminlere özgüydü. Ayetlerin şekillendirdiği Müslümanlar has bir şeydi.
Değerli kardeşlerim, günün aşamaları vardı. Her aşamasında bir namaz vardı. Günün aşamaları vardı, bu aşamalar ömrün de aşamalarıydı. Bir gün bir ömrün özeti gibiydi. İmsaktan doğuma kadar geçen zaman, insanın anne karnına düştüğünden doğumuna kadar geçen zaman gibiydi. Gün doğumundan öğle vaktine kadar ise çocukluk ve gençlik yıllarını çağrıştırırdı. Öğle vakti gençliğin kemale ulaştığı zamandı. İkindi vakti ise insanın kırklı yıllarını hatırlatırdı ve insanın olgunluk mevsimi gibiydi. Bu yıllar ömrünün en verimli, en bereketli yıllarıydı. İkindi sonrası güneşin ısısı ve ışığı giderek zayıflıyordu. Ömrün ikindisinden sonrası ise insanın kuvvetten düşmeye, kabiliyetlerinin yavaşlamaya başladığı bir zamandı. Artık hastalıklar bir bir başını kaldırıyordu. Beden ne de sık sık yoruluyor, yorgun düşüyordu. Sonra ömrün akşamı gelmişti. Yaşlıdır artık insan, yaşlanmıştır. Yaşlılığın halleri kendini nasıl da belli ediyordur. Otururken de zorlanıyordu yer yer, kalkarken de zorlanıyordu. O ömrün gecesine gelinmişti. Gözler görmekte zorlanıyordu. Kulaklar duymakta sıkıntılıydı. Dizler yürümeye istekli değildi. İmsak anı bütün bir kainatın yoktan var ediliş anını anımsatır gibiydi insana. Bunca değişim ve dönüşüm içerisinde aşama aşama genişlemesi ise kainatın gündüzü gibiydi. Ve bir gül gibi kat kat açılmış bu alemin en sonunda dürülüp toplanışı akşamı ve geceyi akla getirmekteydi. Bir günde beş vakit insanın ömrünün, koca dünyanın ve koskoca kainatın ömrünün özeti gibiydi. Matematik diliyle ince ince örülmüş olan şu koca kainatta hayata elverişli kılınan sadece dünyamızdı. Koca kainat içerisinde minik bir dünya. Ama bu minik dünyada hayatın ihtiyaçları en güzel bir şekilde tasarlanmış ve var edilmiştir. Kainatın varoluş tarihine bakıldığında, kainat sahnesinde vücuttan hayata, hayattan ruha, ruhtan şuura doğru bir ilerleme, bir yükseliş görülür. İnsan şuuruyla bu kainatın en şerefli misafiri, arzın halifesidir. Kainat bir ağaç gibi ise insan onun meyvesidir. Ve nasıl meyve içindeki çekirdek, koca kainatın özetini, fihristesini taşıyorsa, insan da cisimce küçük olmasına rağmen manaca kainat kadar büyük ve değerlidir.
Bütün kainatta görülen ilahi isimler, insan adlı küçük alemde de okunabilir. İnsan, bütün kainatın ettiği tüm tesbihatı, kainatın büyük sanatkarına arz ve takdim eden en şerefli misafirdir. Alemlerin Rabbinin yeryüzündeki halifesidir insan. İnsan halife olarak işte bu takdimini namazla gerçekleştirir. Namazda insan, bütün kainat adına alemlerin Rabbinin huzuruna çıkmaktadır. Namaz, müminin miracıdır buyuruyordu Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem. Ve yine Efendimiz aleyhissalatü vesselam, secde anı kulun Rabbine en yakın olduğu andır buyuruyordu. Namaz huzurda oluştu. Namaz huzura varıştı. Namaz huzurda söyleşiydi. Namaz Rabbani iklime vasıl oluştu. Namaz varoluşun derunu alemini derinden duyuştu. Namaz varoluş amacını yakalayıştı. Varoluş amacını yaşamaktı. Namaz vuslattı. Namazla kulunu kendine yakın kılmasıydı. Namazla kulunu kendine muhatap edişti. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şu iki rekat namazın verdiği lezzeti bütün dünyanın lezzetleri birleşse yine veremezler buyuruyordu. Kainatın yaratılışı insana bakıyordu. Kainat insan için yaratılmıştı. İnsanın yaratılışı ise namaza bakıyordu. Kainat insan içindi. Bunu anlamak hiç de zor değildi. İnsan ise namaz için yaratılmıştı. Namazı olmasa insanın ne kıymeti olurdu? İnsanın asli yörüngesi namazdı. Varoluş çizgisinde bir hayat ancak derinlikli kılınan namazla mümkün olabilirdi. Peygamber aleyhissalatü vesselam vefatına ramak kala ümmeti adına hep namaz namaz diye seslenmişlerdi. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem ebedi aleme yürürken, takatten dermandan düşmüşken, konuşmaya mecali kalmamışken bile ümmeti için namaz namaz diye ana gündemi hatırlatıyordu. Hazreti Ayşe annemize Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin namazları sorulmuştu. Hazreti Ayşe annemiz ise ah onun namazının güzelliği diyordu. Yine Hazreti Ayşe annemiz Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin namazını anlatırken onun namazını anlatmak mümkün olabilir mi diyordu. Cebrail aleyhisselam ilk vahyi getirmişti. Hemen sonrasında Cebrail namaz demişti. Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme namazı öğretmişti, abdesti öğretmişti. Efendimiz aleyhissalatü vesselam Medine'ye hicret etmişlerdi. Efendimizin Medine'deki ilk işi Mescidi Peygamberi'yi gerçekleştirmekti. Efendimiz hayata namazla bakardı.
Efendimizin gecesinde gündüzünde namaz vardı. Gözümün nuru namaz buyururlardı. Namazsızlık karanlıkta kalmaktı. Namazsızlık karanlıklara gömülmekti. Namazsızlık geleceği görememekti. Namazsızlık geleceği umursamamaktı. Değerli kardeşlerim, yeniden ana gündeme dönmeliyiz. Yeniden varoluş sırrımıza yönelmeliyiz. Yeniden namaza demeliyiz. Hayatımızın anlamını yaşamalıyız. Namaz iklimlerinde bir hayat dileğiyle hoşça kalın efendim.
Peygamber İkliminden Bekir Sağlam.